Bolu gibiyim artık. Gerede gibi kalabalık. Mengen gibi sakin. Göynük gibi dışlanmış. Mudurnu gibi sakin, kalabalık, sıkıcı. Sabat gibi üzgünüm. Sarul gibi dargın, sıkıcı, dışlanmış gibiyim. Göynük gibi sakin, huzurlu, dışlanmış gibiyim. Vefasızlığı Mudurnu'da unutmuşum. Sakinliği Göynük'te unutmuşum. Kıbrısçık gibi sade, huzurluyum. Göynük, sade, huzurlu, dışlanmış gibiyim. Ben Geredeliyim. Gerede'de kaybettim vefasızlığı. Kalabalık Gerede gibiyim. Bolu gibiyim artık. Dışlanmış gibiyim. Huzurlu, dolu, Samat gibiyim artık. Sade, huzurlu, sakin. Karabazar gibiyim artık. Gezmek, huzurlu, sakin. Ben Bolu gibiyim artık. Gerede gibiyim artık. Sade, huzurlu. Yeni çağ gibi dışlanmış. Vefasızlığım dört divanda. Mudurnu gibiyim artık. Dışlanmış, kalabalık, sakin. Gerede gibiyim artık. Göynük gibiyim artık. Sade, huzurluyum. Mudurnu, Seben, Göynük, Kıbrıscık, Gölcük, Abat, Gerede, Dört Divan, Yeniçağ, dışlanmış gibiyim. Ben Bolu gibiyim artık. Gölcük gibiyim artık. Samat gibiyim artık. Karabazar gibiyim artık. Göğüneler gibiyim artık. Avulu Beylik gibiyim artık. Hep dışlanmış, sakin, vefasızlık. Dışlanmış gibiyim artık. Ben Boluluyum artık. Bolulu gibiyim artık. Sakin, dışlanmış, huzurlu, dışlanmış gibiyim artık. Ben Bolu gibiyim artık. Gerede gibi kalabalık, Samat gibi huzurlu, sade Sarul gibiyim artık. Gezmeyi Avulu Beylik'te unutmuşum artık. Karabazar'da dağları seyretmek, insanlarla sohbet etmek. Gerede gibi kalabalık, Bolu gibiyim artık. Ben Bolulu gibiyim artık. Mudurnu'yu sade, huzurluyu bulmak. Göynük'te vefasızlık, Seben'de kalbi kırık. Dışlanmış gibiyim artık, Kıbrıscık gibiyim artık. Yeni çağ, dört divan, Mengen, Kıbrıscık, Gerede gibi kalabalık, Bolu gibiyim artık. Hakan Öz, selamlar. Bolu gibiyim artık.